Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hesap tanıtımı yapacağız. Bir dakika arkadaşlar, şunu koydum Brawl Stars şuraya. Hemen hesap tanıtımımıza geçelim. Bir dakika, şöyle koyayım şuraya. Arkadaşlar, benim ismim Kara Ayaz.
Boring.
Bakın bir dakika, internet gitti herhalde.
I could do this if I wanted to.
Ha, yok. Böyle arkadaşlar, profillerime bakın. Teker teker şöyle göstereyim. Şu an ben Leon'u açıyorum arkadaşlar. Krediden. Bakın işte şöyle. Şimdi arkadaşlar size kostümleri bir de karakterleri göstereyim. Shelly'de bu kostüm var. Bir de bunlar var bakın. Bundan başka yok. Bu dördünden. Nita bu ikisinden başka yok. İkisi mi bir, ikisi mi, üçü mü diyeyim ne? İşte bu var.
Yes!
Sonra Colt'ta bu beşinden başka, pardon dördünden başka yok. Bakın görüyorsunuz. Bull. Zebani Bull var. Bakın şöyle. Bakın arkadaşlar, kostümler böyle.
Ooh, you got destroyed!
Brock'ta da Zombrock var. İşte bu ikisinden başka yok. El Primo'da Vampirimo var. Sonra 1, 2, 3, 4. 4 taneden başka yok işte. Barley'de de bu 1, 2, 3, 4, 2, 4 taneden fazla yok işte bende şu anlık. Bakın çizici Poco. Tek bir tane var, onu da şeyden aldım arkadaşlar. Pardon. Çok özür dilerim.
Time to take care of the weeds.
Rosa'da arkadaşlar kostüm almadım. Hesabı daha yeni başladım. Bir günde yani 7000 kupa yaptım arkadaşlar.
Where will I put my friend?
Jesse, yazlıkçı Jesse var, oyuncak bebek Jesse var. Ben bunu seçtim 2 dakika. Dynamite'da Robo Mike var, Koç Mike var, Çürüyen Dynamite var, Fişek Büyücüsü Mike var, Romantik Dynamite var, Okulistik Dynamite var. Tik'te de işte arkadaşlar bu var tek. 8 bitte de bu var tek. Rico'da bu var. Arkadaşlar ben zaten oynamadığım karakterleri fazla kostüm almıyorum. Oyuncak Barley ya da Market Barley var. Bakın. Şimdi Penny'e geçelim. Penny'de Robot Penny var tek. Carl'da Zombi var.
Triangulation rocks the nation. It's Krilla time!
Jack, Jack'i, Mürekkep Balığı Jack var. Bir de inşaatçı Jack var.
Get 'em, Spooky!
Gus. Gus'da izci Gus var. Bo'da Akıncı Bo var tek. Emze'de Kötü kız Emz var. Başka yok.
My tools ain't for fools.
Pam'de Rosa Biten var. Bir de Pam tatilde var. Frank'ta da Hayalet Şövalye, Frank var, Bekir var, Frank'ı takmayı unutmayın arkadaşlar. Aa, karıştırmayı unutmuşum. Mağara adam Frank var. Şemsiye Frank var arkadaşlar. Sonra işte Bibi, Zombi Bibi var. Sonra Lollipop Bibi var. Zombi Bibi daha güzel bence. Veya da Vampir veya bakın. Vampir veya var. Nani'de Retro Nani. Ben fazla oynamıyorum Nani'de.
Whatever.
Edgar'da Doktor Edgar en sevdiğim karakter Edgar. Doktor Edgar, bir de kara maskeli Edgar var. Bu kadar işte. Colette'de tek bu var arkadaşlar. Kostüm yok.
I smell rubbish.
As'ta Krampus As var.
Ready to shine!
Lola'da Galaksi Fırtınası Lola var.
Free candy!
Mac Mandy var. Mandy'de.
I'm on a mission.
Barley'da pardon kostüm yok.
Obeying rules like a
Var ve Barber Mandy var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bunlar.
Ain't no valley low enough.
Daryl'de kötü çocuk Daryl var. İşte böyle. Bir de Bowling Maple var.
Time for some dicey hacks.
Bowling Maple. Bir tane Frank.
The hive is alive!
Frank'ta kostüm yok arkadaşlar.
Fly free, my pretties!
Mortis'te Gala Mortis var. Bakın.
Certified lifesaver!
Buzda da Eld Fenri Buz var. İşte böyle. Bakın. Bir de şu buz var. Fang.
Wanna fight the Fang?
Fang'de Ahtapot Fang var. Balkabağı Fang var. Fang Guardian var. İkinci Kaptan Fang var. Sonra Buster.
I will protect you!
Buster'da kostüm yok. DT'de devriye memuru VT.
Brawlissimo!
Arkadaşlar çok da kızıl çok var. Başka bir şey yok. Lili'de Melek Lili var. Melek Lili.
Crafty Carnage!
Clancy'de Risk sever Clancy var. Bir dakika arkadaşlar, bekleteceğim. Sonra arkadaşlar Roya'da Peynir abi var.
You gotta dig a tunnel or two.
Bakın.
Söyleyeyim o. Bir dakika ya arkadaşlar, bir şey ayarladım.
So fresh and so clean, clean.
Olise var. Olise G. Olise G var.
وروني هتعملوا ايه.
Kings'te kostüm almadım arkadaşlar. Fazla oynamıyorum Kings'te. Gigi'de de almadım. Gigi'de oynamıyorum. Cordelius. Odin Cordelius. Bakın arkadaşlar. Zehirli Cordelius var. Ve sonraki karakter Çilingir Kid.
You aimed low and managed to miss the mark.
Kedimiz bizim ya. İki Cowboy. Cowboy Billy Kid var. Draco. Kara Şövalye Draco var. Bakın. Bir de Kenji'de Meyve Samurai Kenji var. Bakın. Arkadaşlar bu kadardı. Bakın ben şu an Leon'u açıyorum.
Sneaky time.
Leon'da 353. Arkadaşlar efsanevilerden iki tane hakkınız olacaktı. İki tane seçme hakkınız olacaktı bedava. Hangilerini seçerdiniz? Ben Arkadaşlar şimdi size şöyle 7270 kupayım. Kastım bir günde. Brawl Pass'ta 51 var arkadaşlar. Ben açmadım bir de Brawl Pass. Bakalım. Arkadaşlar da bakın arkadaşlar, bu benim arkadaşım. 92 karakter var. Şu hesaba bakın. Şöyle bir bakın abi. Ender falan var ya. Çok güzel ya hesabı gerçekten.
Wow, hardcore.
Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar. Ben şu an kulüpte değilim arkadaşlar. Kulüp kuracağım yine. İşte arkadaşlar Edgar'la 495 kupa kasmışım. İşte bu kadar arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle diyorum. Görüşürüz diyorum. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Bay bay.